Noodle'ın faydaları: lezzetli ve pratik bir güç. Hızlı, pratik, lezzetli. Ama noodle sadece kolay bir yemek mi? Gelin birlikte keşfedelim. Enerji kaynağı, noodle, bol miktarda karbonhidrat içerir ve vücuda enerji verir. Özellikle sınav zamanı için birebirdir. Besleyici olabilir, içine sebze, tavuk veya yumurta eklenirse, noodle tam bir vitamin ve protein kaynağına dönüşür. Öğrenci dostudur, uygun fiyatlı, kolay hazırlanabilir ve doyurucudur. Öğrenciler için hızlı ve ekonomik bir seçenektir. Kültürel zenginlik, noodle, birçok kültürün önemli bir parçasıdır ve dünya mutfağıyla tanışmak için güzel bir adımdır. Dikkatli tüketim, doğru malzemelerle hazırlandığında noodle hem faydalı hem de sağlıklı olabilir. Gördüğünüz gibi noodle, sadece kolay değil, aynı zamanda faydalı bir yiyecek olabilir. Afiyet olsun.